Oyun dükkanından herkese merhaba arkadaşlar ve ben Player 2. Bugün sizinle Flappy Bird oynuyoruz. Harbiden yapımcısına sövülen bir oyun. Gerçekten de haklılar yani. Bu oyun ne arkadaşım ya? Sikerim lan. Lan ataların uçuyor da sen niye uçamıyorsun uç? Şuna bak ya. Ben bunu geçemiyorum ki. Ya oha, dünya rekoru kırmışımdır resmen az önce. <laughs> Oha ya. Of, 3'ten gidemiyorum. Kameranın da şarjı bitiyor. Çok uzatmak istemiyorum. Ya. Yok ya. Of. Hayır. Ya. Cinnet geçireceğim lan. Oha ya. Senin ta ben. <sighs> Allah. Ya. Ya lanet girsin bu oyuna ya. Bu ne lan? Nasıl bir oyun bu? Lanet girsin böyle oyuna ya. Tüh sıfatına koyayım. Ben normalde videolarda küfür etmek istemem ama bu oyun küfür edemeyecek gibi değil ki. Oha, 4 oldum. 4 oldum lan. Allah belanı vere. Tüh.
Gerçekten mi? Biri bana şu olayı anlatsın. Bu nedir? Bana anlatın lan şunu. Şu gerizekalı kuşun olayı ne? Bunun bir sonu var mı? Biri bana açıklasın mı? Bunun bir sonu varsa ben bunu bir haftada, iki haftada, bak bir ayda bitiririm, bilirim yani diye düşünüyorum. Bu oyunun bir sonu var mı? Tüh. <sighs> 5 olayım var ya. Bunda 5 olabilirsem dünya rekoru kırmış olacağım. Acaba bunda 10'a gelen var mıdır? Böyle boktan bir oyun olamaz. Ha. <laughs> Of. Bak cinnet geçireceğim. 5 dakika oldu, daha cinnet geçireceğim ya. Böyle bir şey var mı lan? Of. Oh. Dalga geçer gibi ya. <laughs> Oh. Birkaç dakika daha dayanırım. Ha, 4'e geçiyordum ya. Of. Yeah. Lan. Böyle oyunu oynayacağına git ne yap biliyor musun? Git tuvalette bütün gün sıç. Bu oyunu oynayacağına bunu yapmak daha iyidir. Abi bu ne ya? Bu ne? Boşuna sövmüyormuş adamlar ya.
Bunu bir kere oynadım ben. Ben ilk oynadığımdan yapamıyorum diye düşünüyordum ama bu oyun neymiş lan? Oha abi kendime inandım ve yaptım. Of yey. 6 oldu. Süperim. Şunda bir yanmak bile bana müthiş hissettiriyor. Müthiş hissettiriyor. Ya bak zaten internet iyi değil. Kasma ya. Kasma. Algida klasik çubuklar. Öf. O aklıma geliyor. Ben şu kamerayı bir ayarlayayım. Aha. Yazı geldi. Ha tamam, oyundan değilmiş ya. Lan. Evet, oyundanmış. Evet neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu da bu kadarlık bitirelim. Başka bir mobil oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.